Arkadaşlar herkese selam. Bildiğiniz gibi tüm dünyanın gündeminde koronavirüs vakaları mevcut. Tabii ki ülkemizin gündeminde de koronavirüs vakaları ve virüse bağlı yaşadığımız can kayıpları mevcut. Sabahtan akşama kadar televizyonlarda bunları izliyoruz. Bu süreç içerisinde hem dünya endeksleri hem Borsa İstanbul endeksi ciddi kayıplar, düşüşler yaşadı. Hepimiz para kaybettik. Fakat son 2-3 gün içerisinde bazı toparlanmalar mevcut. Altın bu süreçte beklenenin aksine düşük kaldı. Hatta düşüşe geçti diyebilirim. Normalde borsalar çöktüğünde güvenli liman olarak görülen altının fırlaması bekleniyordu. Bu ekranda gördüğünüz veriler 2002 yılında ortaya çıkan, yine Çin'de ortaya çıkmıştı, SARS virüsünün piyasalar üzerindeki etkisini gösteren veriler. Kasım 2002'den Mart 2003'e kadar yaklaşık 5 aylık bir süreçte piyasalardaki etkiyi görüyorsunuz. Borsa İstanbul bu süreçte %42'lik, DAX Almanya endeksi %36'lık, S&P 500 Amerika %17'lik, Londra endeksi %22'lik ve Tokyo endeksi %18'lik bir kayıp yaşamıştı. Yine bu ekranda gördüğünüz veriler ise daha yakın bir tarihte yaşadığımız Nisan 2012'de ortaya çıkan ve etkisini 2-3 ay piyasalar üzerinde sürdüren bir virüse ait. MERS virüsü ilk olarak Ürdün'de ortaya çıkmıştı. Yine bu süreçte Borsa İstanbul %15, DAX %16, S&P 500 yaklaşık %11, Londra endeksi %11 ve Tokyo endeksi %19'luk bir kayıp yaşamıştı. Koronavirüs küresel olarak etkisini göstermeye başladığından beri yaklaşık 1,5 aylık süreçte Borsa İstanbul'da ciddi geri çekilmeler yaşadık. 124 binlerden 81 binlere inen bir endeks izledik. Yaklaşık %34'lük bir düşüşe tekabül ediyor bu. Dediğim gibi son 2-3 gün biraz toparlama var. Bu toparlama tabii ki yurt dışı endekslerin toparlanmasına bağlı. Dow Jones'ta biraz dip arayışı devam ediyor. 2-3 gündür yukarı doğru bir hareketlenme izliyoruz. Dow Jones bildiğiniz gibi dünya endeksleri için öncü bir endeks. O yukarı gittiğinde diğer tüm endeksler de onun peşinden yukarı gidiyor diyebiliriz. Korelasyon bu şekilde çalışıyor. Şimdi ben hem Borsa İstanbul'u hem ons altını hem doları hem Dow Jones endeksini inceleyeceğim grafikler üzerinden. Karantinadan dolayı henüz resmi bir karar alınmamış olsa da bildiğiniz gibi bu süreçte hepimiz evlerimizde oturuyoruz. İşi olanlar tabii ki işlerine gidiyor. Ben de dışarı çıkamıyorum bu süreç içerisinde, piyasaları yakından takip etmeye çalışıyorum. Gün içinde yaptığım analizleri Twitter hesabımdan paylaşıyorum. Twitter hesabıma Girerek, takip ederek bu analizlerden faydalanabilirsiniz. Günlük olarak takip edebilirsiniz. Elimden geldiğince de bu süreç içerisinde videolarla YouTube'da da analizlerimi paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi grafik tarafına bakabiliriz. Analizime ilk olarak Dow Jones endeksi ile başlamak istedim. Bu dipten tepeye bir Fibo çektim gördüğünüz üzere. Bu haftalık görünümü Dow Jones endeksinin. Bu Fibo'yu 2008 dibinden çektim. 2008 dibinden çekmemin sebebi ise bildiğiniz üzere 2008 yılında dünyanın yaşadığı küresel finans kriziydi. Şu anda piyasalarda bu krize benzer ciddi geri çekilmeler görüyoruz. 2008 yılında Amerikan Merkez Bankası faizleri sıfıra indirerek bu krizin üstesinden gelmeye çalışmıştı. Faizleri sıfıra indirmesindeki amaç yatırımları arttırmak ve toplam harcamayı arttırarak ekonominin büyümesini sağlamaktı. Bu dipten gelen yükselen trendi gördüğünüzde aslında bu politikanın başarılı olduğunu görebiliyoruz. Merkez Bankası Fed geçtiğimiz günlerde yine benzer bir tedbir almak için faizleri sıfıra indirdiğini açıkladı. Fakat şu süreçte faizleri sıfıra indirmek yeterli olacak mı? Henüz net bir söylemde bulunmamız doğru olmaz. Ben yeterince faydalı olacağını düşünmüyorum. Çünkü şu anda ekonomik bir krizden ziyade küresel bir sağlık krizi yaşıyoruz beraberinde. Evet, endeksler şişmişti. Tarihlerinde görmedikleri tepe noktaları görmüşlerdi. Buradan bir balon olduğunun, patlayacağının hepimiz farkındaydık. Koronavirüs de bu balonu patlatmaya bir bahane olarak ortaya çıktı. Şimdi 2008'den 2020'ye gelen yükselen bir trend var. Yaklaşık 12 sene boyunca sürmüş. Bazen geri çekilmeler yapmış, yoluna devam etmiş, durak vermiş, yoluna devam etmiş. Şimdi biraz daha yaklaştığımda 12 sene süren bu yükselen trendin 1, 2, 3, 4 haftalık süreçte nasıl kırıldığını, nasıl geri çekildiğini görmektesiniz. Saatlik verilere döndüğümde ise şuradan gelen bir düşen trendimiz var. Bu trend biraz daha yaklaştığımda grafiğe 2-3 gün öncesinde buralarda endeks biraz tutunmaya çalışmıştı 19.870 seviyesinde. Fakat burada tutunamadı ve tekrar bir aşağı kırılım gerçekleşti. Bu kırılımın ardından da endeks puanı 18.901'lere kadar geldi. Buradan tekrar ufak ufak yukarı doğru bir hareketlenme var dünden beri. Şuradan yükselen bir trendimiz var. 19.870 aşağı kırılan destek noktamızdı. Bu destek yukarı çıkarken direnç olarak çıkacaktı karşımıza. Bu direnç 19.870 direnci önemini koruyor. Şu anda 19.740 seviyesinde işlem görüyor Dow Jones endeksi.
Burada gelecek toparlanmalar tabii ki bizim de iç piyasamıza pozitif etkileri olacak. Birazdan bizim BIST 100 grafiğine de döneceğim. Onda da benzer bir görünüm var. Burada grafik görünümü çok benzer şekilde diğer tüm dünya ülkelerinin borsa endekslerinde olduğu gibi. Buradan yukarı toparlanma dediğim gibi bize de pozitif yansıyacak. Diğer ülkelere de pozitif yansıyacak. Tabii bu toparlanma için virüsün biraz kontrol altına alınması, salgının yayılma hızının yavaşlaması lazım. Şu an piyasalar tamamen salgın endeksli olarak işliyor, çalışıyor, ona göre fiyatlanıyor, ona göre puanlanıyor. Şimdi bizim endeksimize döndüğümüzde saatlik verilerle elde ettiğim bir grafik bu. Gördüğünüz gibi buradan gelen bir düşüş var. Günlüğe döndüğümüzde şurada ciddi bu 1-1,5 aylık virüs etkisiyle olan düşüşü görmeniz açısından bakın 124 binlerden 81.834'e kadar geri çekilen bir endeks görüyorsunuz. Buradaki düşüş yaklaşık %34'lük bir düşüştü. Şu anda ise 85.141 seviyelerinde işlem görüyor. Saatlik verilere tekrar geri döndüğümde buradan gelen bir yükselen trend olduğunu görüyoruz. Burada 87.100 önemli direnç noktamız. Bu direncin üstüne atmasıyla hareket burada gördüğünüz yatay dirençlerde sırayla yükselmeye devam edebilecektir, güç bulacaktır. Şurada bir gapli açılış var. Gelen olumlu haberler bu gap'in de kapanmasını sağlayacağını düşünüyorum. Ancak bu kısa sürede, kısa vadede olabilecek bir şey değil. Ülke olarak bu sürecin henüz çok başındayız. 11 Mart günü açıklanmıştı bizdeki ilk vaka. Fakat şu an geçirdiğimiz yaklaşık 8 günlük süreç içerisinde 191 vakaya ulaştık ve virüse bağlı 3 can kaybı yaşadık ülke olarak. İtalya'yı, Avrupa'yı, İspanya'yı hepiniz televizyonlardan görüyorsunuz. Temennimiz İtalya gibi olmamak. Onlar da 2 hafta öncesinde bir şeyler yok, burada hayat gayet güzel diyerek gezmeye, eğlenmeye, kafelere gitmeye, arkadaşlarıyla buluşmaya devam ettiler. Sizden ricam mümkün olduğunca evinizde durun. Çalışanlar için tabii ki işlerine gidecekler ama işten kalan sürede lütfen dışarıda vakit geçirmeyin. Hem kendi sağlığınız için hem toplum sağlığı için bu oldukça önemli. Şimdi dolar tarafına baktığımızda doların bugünkü seyri şuradan geceden gelen bir yükseliş vardı. Bu yükseliş 6.46'lardan 6.54'e kadar devam etti. Bu 6.54'te bir direnç noktası oluştu. Bu yukarı çıkarken ilk olarak 6.49'da bir direnç oluşmuştu. Burayı kırarak 6.52'ye taşıdı fiyat. Burada da bir direnç oluştu. Tekrar bir aşağı sarkma yaptı. Bu direnci kırmasıyla birlikte hızlı bir şekilde 6.54 seviyelerine geldi. 6.54'te gördüğünüz gibi iki kez zorladı bu direnci. Fakat satış baskısı geldi buradan. Buradan gelen satışta tekrar 6.51 seviyelerine geri döndürdü kuru. Şu anda ise 6.52 240 280 seviyelerinde işlem görmekte. Bu virüsün tabii hepimizin sosyal hayatına etkisi olduğu gibi ekonomik hayatına da etkileri olacaktır. Merkez bankaları piyasaya para pompalıyorlar. Bu paralar kısa vadede bu krizi çözmeyecek kesinlikle ama virüs için geliştirilecek bir aşı haberi piyasalara düştüğünde kesinlikle bu paralar piyasalara girerek hızlı bir şekilde piyasaların yukarı gitmesini sağlayacak. Altın tarafına bakmak istiyorum. Altın şu anda 1479 dolar seviyesinde ons altın. Ağustos aylarından gelen 1160 dolar seviyelerinden gelen yükselen bir trendimiz vardı. 1704 dolar seviyelerine kadar yükseldi. Gördüğünüz gibi altında da bu haftalık veriler 2 haftalık bir düşüşle 1445-46 seviyelerine kadar geri çekilmeler yaşadık. Şu anda 1479 dolar seviyesindeyiz. Piyasalarda altının da ileri gidememesi piyasalarda ciddi anlamda bir korkunun hakim olduğunu gösteriyor. İnsanlar nakite döndü. Bu süreçte nakit para tutmak istiyorlar ellerinde. Piyasadaki parayı çektiler, fonlar alımlarını durdurdular ve güvenli liman olarak görülen altında dünya endeksleri çökmesine rağmen bir düşüş eğrisi içine girdi. Şimdi bundan sonra ne olacak diye soruyorsunuz. Bunu ben de sorguluyorum açıkçası. Bundan sonrası için dediğim gibi koronavirüs etkisiyle çöken piyasalar tekrar koronavirüs tarafında gelecek olumlu bir haber ile olumlu fiyatlanmaya geçecekler. Ancak şu an elinde nakit olanlar için, paramı ne yapacağım diye düşünenler için piyasalar güzel fırsatlar sunuyor bize. Petrol fiyatlarını göstermek istiyorum. Şu anda 26 dolar Brent petrol. Bu Ocak ayında gördüğünüz şu seviye 71 dolar seviyelerindeydi. Yani 1,5 aylık bir düşüşle 71 dolardan 26 dolarlara kadar gelmiş bir petrol grafiği görüyorsunuz. Hatta 24.59 seviyesi görülmüş. Yani yaklaşık %35, %40'lık bir düşüşe tekabül ediyor. Paranızı Forex'te veya Viop'ta değerlendiriyor olabilirsiniz. Forex tarafında petrolde işlem yapabilirsiniz. Viop tarafında böyle bir şansınız yok maalesef. Henüz petrol Viop piyasalarımızda alınıp satılan bir ürün haline gelmiş değil. Şu anda trade etmek açıkçası Para kazandırmayabilir yatırımcıya. Çünkü piyasalar çok oynak. Hızlı şekilde düşüyorlar ve hızlı şekilde yükselebiliyorlar. Verdiği reaksiyonları izlemek için gerçekten ekran başında olmanız gerekiyor ve çok koordineli bir şekilde takip edebiliyor olmanız gerekiyor. Şu an için tavsiyem trade etmekten uzak durmanız yönünde. Ancak uzun vadeli yatırımlar yapmak için güzel bir fırsat. Fiyatlar gerçekten çok aşağı seviyelere geldi. Bir hisse senedi almak için hisse senetleri gayet ucuz seviyelerde seyrediyor şu anda. Bu dönemi en az hasarla atlatmanızı temenni ediyorum. Hem sağlık açısından hem ekonomik açıdan ve ilerisi için de kendi riskinize uygun, kendi bütçenize uygun hisse senetlerini Borsa İstanbul içerisinden seçerek uzun vadeli yatırımlarınızda değerlendirebilirsiniz. Size tavsiyem böyle bir düşünceniz varsa BIST 30 endeksi içerisindeki hisseleri seçmeniz. Geçtiğimiz aylarda bizim borsamız güzel bir yükseliş yaşadı. Güzel bir rally yaptık ama hep yan hisselerle yapılmıştı bu rally. Ana hisseler gidemedi. Bundan sonra gelecek bir rally tahminimce ana endeks hisseleriyle gelecektir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Twitter'dan bana mesaj atabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Bu analizlerime devam edebilmem için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.